Başlığı ve küçük resmi görüp tıklayan arkadaşlardan şimdiden özür diliyorum. Çin'e dönmedim ama Çin'e dönmüş gibi oldum. Bu yüzden sizi kandırmadım aslında. Çin'e dönmüş gibi oldum. Zaten küçük parantez içinde size ünlemle beraber bunu anlatmıştım aslında ama siz tıklamış oldunuz. Hoş geldiniz. Hemen videoya geçiyoruz. Tekrar stüdyoma hoş geldiniz. Flushing arkadaşlar bir Chinatown ve New York'taki en çok Çinli popülasyonun olduğu Chinatown. Yani bir küçük bir Çin adeta. Çünkü yetmiş iki bin nüfusun yaklaşık kırk elli bini Çinli ve burası aynı zamanda eski ve biraz daha pis sayılabilecek bir Çin. Gerçekten bütün tabelaların, insanların, konuşanların, e, mağazaların, her şeyin Çince olduğu bir lokasyon burası. Mükemmel lezzetleri var ve burası adeta Çin'in Paterson'ı. Bunu niye böyle diyorum? Amerika'daki arkadaşlar özellikle beni çok iyi anlayacaklar. Amerika'da New Jersey'de Paterson diye bir bölge var ve bu bölge genellikle Türklerin ve Orta Doğuluların yoğun olduğu, özellikle çok fazla Türk restoranının olduğu bir lokasyon ve gerçekten buraya yeni göçen Türklerin ilk duraklarından bir tanesi. Aynı bunun gibi bu Flushing, yani Çinlilerin de Falaşın dediği bu yer Çinlilerin gelip ilk durağı diyebiliriz. Çok yakınında bir havalimanı var. Birçok insan diyor ki havalimanından inip hemen Çin'e tekrar geri gelebilirsiniz gibi espriler yapıyorlar. Orası çünkü Çin'e çok benzediği için. Yani kısacası Çin'e gitmeden Çin'e gitmeyi istiyorsanız New York Queens'teki bu Flushing bölgesini ziyaret edebilirsiniz. Çok lezzetli yemekleri var. Çok güzel sokak lezzetleri var. Mutlaka onların tadına bakabilirsiniz. Toplamda bu Queen bölgesinde iki yüz otuz bin Çinli yaşadığı söyleniyor. Bu iki yüz otuz bin Çinlinin kırk elli bini bu bölgede yoğun olarak yaşıyorlar. Yani Çin'e gitmeden Çin'e gitmek isteyenlerin durağı diyebiliriz. Şimdi hadi sizi tekrar oraya götürüyorum.
赐你平安。耶稣来到世间，就是要赐予我们平安。在你生命中最大。
佛教了，要佛教，佛教。
这是这是什么？
哎，学校里，这个学校里，吃吃吃，哎，下的是如
啊，这是学校的啊，佛教啊。
佛教，不是你会说国语喽？
好，我我会说中文。
观世音在这里，一间停车场对面三楼，好里面，学校在这里，走过去下面都有。
好，好，我先检查一下。好，我先检查一下。好了，谢谢。
对呀， <laughs>
Arabayı park ettim. İlk dikkatimi çeken şey bir, zaten az önce dinlediğiniz ilahiyi, ilahi diyorum çünkü o bir şarkı değil, Hazreti İsa'ya yazılmış bir parça ve orada aslında e, bir nevi e, dini anlatıyorlar. E, sol yolda, sokakta böyle şey dağıtıyorlar, kağıt dağıtıyorlar. Bu da Budizm e, tapınağının, Budizm okulunun bir e, broşürüymüş. Burada da bunları da anlatıyorlar. Daha otoparka yeni park ettik. E, Çin'de normalde bildiğiniz gibi e, böyle dini yayma, dini anlatma gibi e, durumlar yokken burada bunun olması enteresan gerçekten. Şaşırmış oldum. Bayağı yol başı her yerde bunları böyle e, dağıttıkları, anlattıkları durumlar var. Bakalım şimdi buradaki hayat nasılmış. Ve özlenen tatlar. Kokuya bak be. Oo, hırfan. Hırfan dedikleri bu. Aslında şey yemeği yapıyor. Bakın pilav üstü dediğimiz. Oo. Az önce yaptıkları yemeğin adı hırfan dedikleri bir yemek. Bu yemek nasıl biliyor musunuz? Bizim bildiğimiz pilav üstü gibi bir şey. Ama pilavı böyle kenara koyuyorlar. Yanında da işte genelde iki et ya da işte bir et, iki sebze gibi üç dört farklı böyle e, çavsay dedikleri bu wok tavada çav yaptıkları. Çav demek bu hareket, yani bu sallayarak yaptıkları yemekler oluyor. Bir tane de pilav oluyor yanında böyle. Genelde iş yerlerinde ve böyle organizasyonlarda çok fazla tüketilir. Gayet güzel oluyor. Ben de severdim. Bazen gidip de yerdim. Ee, burada da görünce bir nostalji olmuş oldu. Burada böyle ramenler var. Bunlar e, Kore ramenleri. Ee, aynı zamanda helal yazıyor bunda da. Bu ciddi acı. Bir de bunun bir üstü daha var. Aha bu. Ya bu cidden felaket bir acısı var. Bunu düşünemiyorum. E, ama çok lezzetli bu gerçekten. Bu güzel. Bu marka genel olarak fena değil ama benim favorim bu. Ciddi acı ama çok güzel. Beni biliyorsunuz, ben bulurum bulurum yine böyle en kalabalık, en e, zor zamanda video çekerim genelde. Burada da şimdi pazar günü e, geldik, dedik bir gelelim gezelim, size de bir video çekeyim. En kalabalık zamana geldik. İçerisi acayip kalabalık, dışarısı acayip kalabalık. E, Çin zaten kalabalık. Belki o noktada hani e, size daha çok Çin havasını da burada New York'ta göstermiş olurum belki diyorum. E, bakalım daha bizi neler bekleyecek. Şu anda marketin içindeyiz. Ufak geziyoruz. Böyle buradan alacak malzemelerimiz varsa onları alacağız. Daha sonraki duraklarımıza buradan geçeceğiz. Bugün hakikaten sizi böyle tekrardan Çin'e götürmüş oluyorum. Bu da ejder gözü meyvesi. Bayağı da pahalıymış.
Burası da bir ne alırsam bir dolarcı. Ama tabii kandırıldık. sekiz dolar. yirmi dolar. Pardon, iki dolarmış. üç dolar. Heh, neymiş ya? Ha evet, şat bardağı iki dolar. Böyle ıvır zıvır bir sürü şey var. Wow.
在大陆在在几年？
Burada böyle küçük hediyelik, e, özellikle porselen ve çini malzemeler satılıyor.
还是里面还要开越大，越漂亮
Ne kadarmış acaba fiyatları?
啊！
yüz kırk, yüz kırk dolar mı ya? Oo, ahşap oyma. Ama ahşap değilmiş. Mermer gibi bir şey, bir taş.
现在大大陆混蛋片多了 很多哦。
Çok iyi. Buranın bir de ikinci katı varmış. Şimdi daha doğrusu alt katı, ikinci katı demeyeyim de. Oraya gidiyorum. Wow. Wow, hiç beklemiyordum burayı. Evet, burası biraz daha iyiymiş. Ya bunu öne koysana abicim, güzel güzel görsün insanlar. Şuraya baksanıza. Oo, ama yine böyle bir kasvetli, bir basık bir havası var böyle. Tam şey yapamadım ama burası bayağı değişikmiş. Açıkçası Çin'deyken zaten bu tarz e, yerler çoktu. Ama çok aşırı gittiğimi söyleyemeyeceğim. Ee, böyle hediyelik eşya satanlar. E, araştırsak baksak belki böyle güzel, e, hakikaten değeri olan böyle sanat eserleri falan bulabilirdik ama bunların geneli e, tabii Çin'den geliyor. E, orada da vardı. E, çok da gitmedik ama şimdi olmayınca buraya geldiğimizde biraz daha farklı hissettiriyor. E, güzel ürünler var. Bunların çoğu ikinci elmiş zaten. Hatta neredeyse hepsi. Şuna baksanıza. Kocaman bir bu porselen mi? Ee, demir gibi de değişik bir maddesi var, anlayamadım ki. Çok aşırı güzel, pahalı bir şey olsa böyle koymazdı herhalde.
Vallahi bayağı pahalı geldi. Ama e, zaten sık sık alıyoruz böyle. E, nedense mesela bir, bir kahve içtiğiniz zaman aynı boyutlarda üç beş dolar. E, hadi böyle ekledim bir şeyler oldu. altı dolar falandır. Burada bu herhalde biraz daha böyle e, farklı bir şey olduğu için, e, yurt dışından gelen bir şey olduğu için yedi sekiz dolarları bulabiliyor. E, ben açıkçası çok fazla aşırı sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Böyle çok aradığım bir şey değil. Ama e, bir tadına bakmak için çünkü bugün sizlerle beraber alacağız. Ben daha çok burada e, passion fruit diyorlar ya, onun e, bir böyle çayı yapılıyor, soğuk oluyor. Onu çok seviyorum. E, ama bu da yine fena değil, bakalım. Evet, işte geldi. Bu yani beklediğimiz şey. E, Hong Kong usulü milk tea'ymiş. Sütlü çay. İçinde Hindistan cevizi parçacıkları var. Böyle yumuşak, onun aslında meyvesinin parçacıkları var. Bizim bildiğimiz o toz Hindistan cevizi değil. Yani çok benlik değil. Ama e, farklı bir tat, içilebilir. Güzel bir tat. Şimdi de geldik Asya ülkelerinde çok meşhur olan ancak benim pek fazla ilgi duymadığım bu figür oyuncakların, küçük küçük işte bez bebeklerin ve böyle e, hobi eşyalarının satıldığı yerlerden bir tanesine. Neden bilmiyorum. Çin'de de çok fazla vardı. Burada da yine bir sürü Asya marketinde, Asya mahallesinde çok çok bunlardan var. Ancak ben aşırı ilgi duyduğumu söyleyemeyeceğim. Ee, ama yine de sizleri gezdirmek için getirmiş olayım. Yani bilmiyorum, bunlar ben bir türlü ilgi duyamadım ya. Bu animelere, bu tarz böyle oyuncaklara, anahtarlıklara, ne bileyim. Evet, ilgi çekici ama benlik değil. Burada Legolar mı var? Ha yok, yine figürler varmış. Evet, belki bunlar benim ilgimi çekebilir. Bu tarz böyle Legolar, e, küçük tasarım ürünleri belki. Bilmiyorum yani, anlayamıyorum da açıkçası. Mesela şu on iki doksanmış. İçinden böyle bir sürü figürler çıkıyor. Burada Pokemon var, Mario var. Bunlardan çok Japon şeyleri tabii ki. Çin'de de vardı bunların bir sürü benzerleri, farklı karakterleri. Yine neredeyse her markette olan bu işte tokenlarla, bu e, coinlerle burada oyun oynadığınız küçük içinden oyuncakların çıktığı yerler, kutular. Yukarıda animeler var. Bunlar var burada. Peluş oyuncaklar. Hmm. <laughs> Yumuşakmış, güzel. Bakıyoruz. Küçük arabalar var. Ha, belki arabalar olabilir. Benim ilgimi çeken.
Ya bunların menbaından geldik. Orada hiç oynamadım. Burada da çok var. Ya hala da şaşırıyorum ya, koca koca adamlar. <laughs> Oradaki bu çocuk oyuncaklarını niye oynuyorlar? Buna mesela hala nasıl inanıp da oynuyor insanlar diye Çin'deyken çok şaşırırdım. Ama saygı duyuyoruz tabii ki. Eğlenen vardır mutlaka bunlarla. Aslında bu oyunların çoğunun bir nevi kumara yakın, kumarla böyle ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Ne oluyor? Nasıl bir ilişki? Şöyle. O hani makine geliyor, iniyor aşağı. Böyle tam alıyor gibi oluyor, sonra düşürüyor ya. O kazandım, bu sefer kazanacağım hissiyatı bir noktada insanları böyle daha çok cezbediyor. Daha çok oynamasına vesile oluyor. Ve bu sebeple ne olmuş oluyor? Tabii ki siz daha çok oynamış oluyorsunuz bunları. Ee, ama evet, güzel oyuncaklar var yani böyle. Bunu dışarıdan gidip direkt almaktansa insanlar bunu oynayarak işte şimdi kazandım, şimdi aldım, aldım alıyorum gibi böyle bir hissiyatla bunu daha fazla oynamak istiyorlar. Bakın bunlar yine en azından bir hareket var. Bir senin uğraşın var. Bunları biraz daha tercih edebilirim. <laughs> Ulan dedik ki bunlar kandırıkçıdır, kazıkçıdır. Ben oynadım bir tane, dedim ya şunu bir yapıvereyim. Video çekeriz. Video çekmedim sonra zaten çıkmaz diye. Millet çıldırıyor. Bu kim? Pikachu. Kazandı ya, yerinde duramıyor. Resmen Çin'e döndük ya. Şu anda resmen Çin'e dönmüş gibi hissediyorum. Gerçekten birebir aynı alışveriş merkezini buraya yapmışlar. Burada da birçok alışveriş merkezi var ama tabii şimdi etrafta bir tane neredeyse başka, hepsi yani çekik gözlü diyeyim. Asyalı insanlar çok fazla var. O yüzden Çin'deymiş gibi hissettiriyor. Etrafa bakıyorum, Çince yazılar, Korece yazılar, Japonca yazılar ve kokular, yemek kokuları. Burada bir sürü yemeklerin kokuları var. Onların çoğunluğu Asya yemeği kokuyor. Dolayısıyla Çin'e gelmiş gibi bir hissiyat var burada ve garip şeylerden bir tanesini daha söyleyeyim. Bu son dönemde, özellikle son beş yılda alışveriş merkezlerinin içinde böyle bir sürü çocuklara yönelik eğitimler olmaya başladı. Yüzmesinden, sporundan, ne bileyim robot eğitiminden vesaire. Burada da onu yapmışlar ve burada da çok fazla ciddi bir katılım var gördüğüm kadarıyla. Yani insanlar çocuklarını buraya getirip buradaki kurslarda eğitime e, götürüyorlar ve bir sürü aklınıza gelebilecek böyle e, ekstra spor eğitimleri olsun, e, bilim eğitimleri olsun vesaire eğitimler var. Evet, bu meyveden arıyorum. Bu tatlı çok güzel bir tatlı.
Evet, şimdi bugün yine hep tatlılardan gidiyoruz. Ama şöyle önümüzde yine son zamanlarda çok meşhur olan, özellikle gençlerin tükettiği bir e, tatlı var. İçinde hiçbir şey yok. Hepsi haşlama ve nişastadan oluşan ve meyve pürelerinden oluşan çok sade bir tatlı. E, bunun için ölüp bitmiyorsunuz. Ben ölüp bitmiyorum ama e, farklı bir tat aradığınızda yiyebileceğiniz bir şey. Bu da yine bir e, sütlü çaymış. Önce bunun tadına bakalım. Hmm, bu daha güzel. Az önceki içtiğimizden biraz daha şekerli. Ee, bakalım şimdi şöyle. Bu aslında içinde buz, e, ondan sonra bu kırmızı fasulye, sonra yine bu e, son zamanlarda çok işte meşhur olan bu bubble tea dedikleri şeyin içindeki bu siyah şey işte bu aslında ve e, içinde bu fıstık galiba. Fıstık ama haşlama fıstık. Bu da e, yine nişasta ve su ve de e, kabak değil mi bu? Kabakla yapılan bir şey. Neyse, bunu böyle karıştırıyorsunuz. Bunun dibi buzlu bir böyle çorba gibi bir şey. Ee, ama bunu şekerli sudan koymamışlar bunu. Normalde çorba gibi oluyordu. Bak sadece buz var bunda. Neyse, böyle bir tadına bakacağız. Şöyle ben karıştırayım hepsinden, bir tadına bakmış olayım. Hmm. Böyle tabii ben kötüymüş gibi bir yüz ifadesi vermiş olabilirim. Dişlerim benim maalesef çok kötü olduğu için şu anda sıcak şey soğuk bir anda gelince buz e, dişimi mahvetti. Ama gayet güzel. E, yazın serinlemek için yenilebilecek farklı bir tatlı ama tatlı kategorisinde benim için e, tatlı seviyesi gerçekten düşük ama e, sık sık yine bizim ailecek de yediğimiz bir yemek. Bugün e, Çin'e döndük madem, Çin tatlısı da yemiş olalım. Evet, bir Çin'e gelmiş havası oldu gerçekten, ancak şöyle bir farkı var buranın. Çok eski. Yani buralar hem kirli hem de çok eski bence. Ee, evet, her yer Çinli, her yer Asyalı dolu. Gerçekten Amerika'da böyle bambaşka bir yere gelmişsiniz hissiyatı kesinlikle oluyor. Ancak yine Çin gibi değil, Çin'den ciddi farklılıkları var. E, fiyatlar bir kere pahalı e, şey olarak Amerika fiyatları var tabii ki. Ama e, onun dışında bir de eski olması ve biraz kirli olması meselesi var. E, bak bağırıyor, Çince bağırıyor adam direkt. Yani direkt Çince bağırıyor, çok enteresan. Şimdi bakalım, yolculuğumuz devam ediyor. Artık bir yemek yiyelim değil mi? Evet, kestane çok özlemişim. Acayip özlemişim bunu. Hemen bir kestane alalım. Böyle bir taşın içinde çok güzel kestane kavuruyorlar. Evet. Şimdi şöyle kestaneyi göstereyim. Çok güzel kaliteli kestane bunlar. Hemen açıyorum. Ve bir tane tadına bakıyorum. Güzel.
Ama o kadar tatlı değil. Şimdi yediklerim çok daha tatlıydı. Biraz kurumuş. Ama yine kestane yani. Gayet güzel. Buraya gelirseniz mutlaka bunu deneyin. Çok kuru, boğazıma takılıyor. Mavliyiz. Özür dilerim, unutmuşum. İkincisi unutmuşum. Böyle açık. Güzel. Tabii ki Çin mahallesine gelip de böyle Çin malı malzemelerin satıldığı bir yere uğramamak da olmazdı. Aklınıza gelebilecek her şeyi yine buraya da getirmişler. Tabii bunların nerede üretildiğini, nasıl üretildiğini bildiğim için benim çok o kadar ilgimi çekmiyor şu anda. Bak, Çin çayı ve e, ilaçları satan bir yer. Aa, bunlar evet, yemeklerde kullanılan malzemeler. Ha, küçük bir yermiş bayağı.
看一下，你先穿起来看一下嘛。
O terzi çok iyi.
有人在里面冲。
Terzi. Burada baharatçı bir ablamız var. Hmm, içerisi böyle daha büyük duruyordu ama o kadar da büyük değilmiş. Saatçi abimiz var. Çinli değil ama. Burada saatler yapıyor. Şu anda Çin'e gitseniz böyle yerler bulamayabilirsiniz. Niye biliyor musunuz? Çünkü son zamanlarda Çin bu e, Çin malı şeyini kırmak için, algısını kırmak için bu tarz yerleri artık kapatıyor. Çin'de bile kapatıyor. Yani böyle ucuza malzemelerin satıldığı, çakma malzemelerin satıldığı şeyleri Çin'de bile bulamıyorsunuz. E, o yüzden e, böyle Çin'e gidip böyle çakma ama kaliteli diyebileceğiniz malzemeleri bulabileceğiniz yerler bile çok azaldı. Böyle mağazalar azaldı. Çoğu artık online'a döndü diyeyim. Böyle gidip elinize dokunup seçim yapamıyorsunuz. Evet. Uzun zaman oldu yemeyeli. Çok özlemişiz gerçekten. Sesi. Ee, şimdi güzel burada Lanzhou Lamian dedikleri, ee, daha önce de daha çok defa Çin'de yemiştik biliyorsunuz. Bu elle açılan bildiğiniz noodle, etli bol. Buna tabii acı biberimizi atıyoruz. Acı yağımızı atıyoruz daha doğrusu. Çok küçük ve kalabalık bir yer. Açıkçası biraz utanıyorum şu anda burada. Ama hemen hızlı bir şekilde size bunu anlatacağım. Şu şöyle, ben bol acılı severim. Acıyı ekliyorum. Daha sonra burada ee, şişimiz de var. Şişin bir tadına bakayım önce. Hmm. Çok güzel. Et yumuşacık.
Ve yağlı. Çok iyi. Şimdi burada da aslında bu bizim Xi'an'da yine meşhur. Saihırza dedikleri içinde yumurtalı ve bu çivutsay dedikleri bir ot var. Ve bir de pirinçten yapılan bir makarna var. Şimdi müsaadenizle bunun tadına bir bakıyorum. Hmm. Hadi canım. Oo. Oo. Mekanımızı bulduk. Mekanımızı bulduk. Eve bir buçuk saat ama. <laughs> Vay. Açıkçası şimdi yalan olmasın, kameranın arkasında bulunan eşim de güzel yapıyor. Bir de onun teyzesi. Teyze, teyzen mi oluyor? Teyzesi o çok daha güzel yapıyor. Ama Amerika'da çok iyi bence. Bakalım eğer bu da güzel olursa burası bizim var ya, uğrak mekanımız olur. Bir buçuk saat, iki saat demem yine geliriz buraya. Şöyle bir karıştırayım. Önce bir şöyle etinden tadına bakalım. Et başarılı. Çok güzel. Çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Yani normalde Çin'de bunu böyle alıp ağzımıza götürebiliyoruz ama galiba burada olmuyor. Bir dakika, ben bir kaşık alıp hemen geliyorum. Ki bu sade olanı. Şöyle tadına bakayım. Çok iyi, çok iyi. on numara olmuş. Evet arkadaşlar, bugünümüzün de böylelikle sonuna gelmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Sizi Çin'e gittim diye kandırdım. Ama e, bunlar küçük <laughs> e, YouTube oyunları diyelim. Çok güzel. Buraya mutlaka e, gelebilirsiniz eğer fırsatınız, imkanınız olursa. E, Flushing dediğimiz yeri, Çinlerin de Flushing dediği yeri mutlaka gezme, gezmenizi öneririm. Müsaadenizle ben artık yemeğimi yemek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Zaijian.